Ahirete iman eden bir kimsenin merhametsiz olması düşünülebilir mi? Ahlaksız olması düşünülebilir mi? Adaletsiz olması düşünülebilir mi? Kursağından haram geçirmesi düşünülebilir mi? Ahirete ciddi manada iman ettiyse, iman ettik. İman ettik demekle bırakılmayacağız. Sınanacağız ve deneneceğiz. Ankebût suresinin ilk ayetlerinde Allah Azze ve Celle öyle buyurur. اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Yoksa siz inandık demekle bırakılacağınızı, imtihan edilmeyeceğinizi mi sandınız, öyle mi hesap ettiniz? Ben Müslümanım dedim tamam, bir cumaya gittim işim bitti, öyle mi sandınız zannettiniz? Namaz kılmakla iş bitti mi zannettiniz? Sosyal hayatınızda İslam'ın ilkeleri, ahlakı, şefkati, merhameti hakim olmayacak mı zannettiniz? Çalıştığınız yerlerde titizlikle hareket etmek gerektiğini, milletin emanetine sadık kalmak gerektiğini, israf etmemek gerektiğini bilmedik mi, öğrenmedik mi? Hayatın fani, ahiretin baki olduğunu biz inanmadık mı, kabul etmedik mi? İşte o gün karnesini soldan alan da öyle diyecekti. Ya leyteha kânetil kâziye. Keşke ölüm her şeyi bitirseydi. Keşke ölüm her şeyi bitirseydi. Halbuki bugün aklı başında olan bir insan ne dünya işlerinden kazandığına sevinir ne de kaybettiği şeye üzülmez. Kazandığına sevinmez, kaybettiğine de üzülmez. Hamd eder, şükreder ve sabreder, istikamet üzere bir hayat sürer. Ne ne oldum delisi de olmaz, ümitsizliğe yese de düşmez. Dünya, zin, dünya adeta kendisine zindan olsa, bütün alem bomba olup patlasa yine onu imanını sarsmaz. İstikametinden şaşırmaz. Ufacık bir menfaat için değerlerinden ödün vermez. İlkesinden sapmaz. Ahiretini üç kuruşluk dünya menfaati için berbat etmez. Milletin hakkını yemez. Memuriyeti de, işi de, ücreti de her şeyi emanet bilir. Sözü emanet bilir, vakti emanet bilir, hayatı emanet bilir daha doğrusu.